Merhabalar arkadaşlar, Kripto Furky YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere Telegram botlarının atası olan ve Telegram botlarının şimdiye kadarki en fazla kazandıran Notcoin'in yeni çıkarmış olduğu airdrop botunun tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar öncelikle bot birkaç gün öncesinde çıktı. Hamster Combat dalgasına birkaç gündür video çekemiyoruz. Çünkü sosyal medyada çok fazla FUD dönüyor. Ve insanlar da artık Hamster Kombat'tan sonra Telegram botlarından soğumaya başladı. Fakat Hamster Kombat'ta şöyle bir durum oldu arkadaşlar. Dağıtımı çok kötü yaptı fakat gerçekten dağıttığı ödül miktarı genel anlamda idare edebilecek şekilde. Çünkü Hamster Kombat'ın çapı da belli, alabileceği yatırım da belli, dağıtacağı ödül de belli. Bunu da aylar öncesinden söyledim fakat insanlarda şöyle bir algı oluştu. Hani bazı airdroplarda çok az uğraşıyoruz, ona rağmen güzel para alıyoruz. Hamster Kombat'ta bu kadar uğraştık, daha fazla para kazanacağız gibisinden bir düşünceyle yola çıktılar. Yanıldılar arkadaşlar, o iş öyle yürümüyor. Burada şöyle bir sistem var arkadaşlar. Dağıttığı airdrop miktarının karşılığı olarak da bir yatırım alması gerekiyor. Bu yatırımı Notcoin'de de aynı şekilde kapitallerden yatırım almamıştı. Hamster Kombat da kapitallerden yatırım almadı. Fakat Notcoin Ton ekosisteminin kendi desteğini almıştı. Hamster Kombat'ta tam tersine YouTube gelirlerinden, sosyal medya gelirlerinden kendine bir likiditasyon oluşturmaya çalıştı. Bu şekilde de yanlış bir yol izlediler, yanlış bir strateji izlediler ve insanları ister istemez hayal kırıklığına uğrattılar. Bu saatten sonra Hamster Kombat zaten yürür mü yürümez mi bilmiyorum. Fakat Notcoin'in, yani piyasadaki en takdir ettiğim Telegram botu olan Notcoin'in yeni çıkarmış olduğu NotPixel airdrop'una tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi NotPixel adında bir airdrop başlattı Notcoin bu hafta içerisinde. Bu airdrop'un mantığı diğerlerinden çok daha değişik. Yine Telegram üzerinden katılabildiğimiz bir airdrop. Ekibin açıklamalarına göre arkadaşlar Kasım ayında veyahut da Aralık ayında listelenecek. Yani 2024 yılının son aylarında listelenecek. 2 ay içerisinde, 3 ay içerisinde çok güzel puanlar toplayıp güzel bir kazanç elde edebiliriz. Zaten Hamster Kombat'a nazaran çok az uğraştı. O kadar fazla uğraşmanız gerektiren bir airdrop değil. Gelin şimdi sizlerle birlikte sosyal medya hesaplarına bakalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Twitter hesabında şu anda aktifte 342 bin takipçisi var. Ve airdrop'un başlangıç tarihi de arkadaşlar yaklaşık olarak 5-6 günlük bir süreç zarfında. Airdrop şu anda hızla büyümeye devam ediyor. Çok fazla bir zaman geçmeden bizim bu airdrop'a katılmamız lazım. Notcoin airdrop'unda ilk başta kimse inanmamıştı. Fakat Notcoin'e son bir haftada iki haftada giren insanlar bile en kötü 200-300 dolar bir kazanç sağladı. NotPixel'de de yine benzer kazançları görebileceğimizi düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar, videomun açıklamalar kısmına ben sizlere referans linkini bırakacağım. Oradan Telegram botuna giriş yapacağız. Bakın arkadaşlar, Telegram botumuz bu. Şimdi burada biraz karmaşık geliyor olabilir. Buradan hem telefonla hem de bilgisayar üzerinden girebiliriz. Şimdi buradaki sistem şu. Bakın burada yüz binlerce, milyonlarca kutucuk var. Bu kutucukların her biri birer piksel. Yakınlaştırdığınız zaman şu şekilde görüyorsunuz zaten. Bu piksellerde arkadaşlar aklımıza geleni basacağız arkadaşlar. Yani şu şekilde yapacağız. Aklımıza geleni boyayacağız. Burada belki ilerleyen günlerde klanlar oluşacak. Örnek veriyorum. Türkiye klanı oluşacak. Burada kendimize bir Türk bayrağı çizeceğiz. Ve hatta bakın görmüş olduğunuz gibi Çin bayrağı var, Filistin bayrağı var. Yine aynı şekilde dog simgesi var. İnsanlar burada değişik değişik sürekli olarak yeni simgeler oluşturmaya çalışıyor. Ve bunun en son hali de sanırım NFT'ye dönüşecek. Bunun en son haliyle alakalı bir yorum yapmak istemiyorum. Lakin bizler buradan nasıl puan kazanacağız buna göstereyim sizlere. Bakın şurada aşağı tarafta bizlerin bir enerjisi var. Bu enerjide de arkadaşlar şimdi kendi seviyenize göre maksimum seviyeye getirdiğiniz zaman da 10 oluyor. Buradaki piksellerden herhangi bir tanesine dokundunuz. Buradan Paint'e bastınız. Bakın boyandı. Buradan kendinize bir renk seçiyorsunuz, örnek veriyorum. Ben buradan renkimi tekrardan kırmızı yapmak istiyorum. Tamam dedim. Tekrardan ana ekrana geldim. Şimdi buradan ben hangi ekrana gitmek istiyorum? Mesela şurada P, şu yazı var ya, yazının olduğu yere gideyim bakayım. Buradan bir yere kırmızı bir tane boyama yaptım. Tekrardan geri çekiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar topluluk projesi olarak en çok hangi bölge hangi şekilde boyanırsa o şeklin simgesi çıkıyor, resmi çıkıyor. Ona göre de ödüller paylaşılıyor. Tabii ki ben burada herhangi bir resim yapmaya çalışmak istemiyorum. Rastgele basmak istiyorum. Tamam, basabilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada iki tane ayrı bir NFT kutucuğu var. Burada Toncoin simgesi var mesela. Şuna tıkladığım zaman da ona gidiyor. Alt tarafta da yine aynı şekilde başka bir simge var. Burada da yine aynı şekilde gidebiliyoruz. Mesela bakın Toncoin'e ben şimdi girmek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi simge gözüktü. Ben buradan Toncoin'in şurasına geldim. Paint dedim. Burayı boyadım. Daha sonradan bunun boyasını tabii ki de başka insanlar değiştirir, başka bir şey yapar. Bunu bir şey diyemem. Lakin bizler her bölgeye çeşitli boyamalar yapmaya çalışalım. Çünkü şöyle bir sistem de olabilir. Örnek veriyorum, logonun şu kısmı çok fazla tuttu. Ve oyunun sonunda burada boyama yapan kişilere daha fazla ödül verebilir. Bakın burada 3 tane kutucuk var. Bunlar paralı özellik arkadaşlar. Şimdi Telegram'ın yeni getirmiş olduğu Stars özelliği var. Yani yıldız puan satın alarak buradan airdrop botlarından ek ayrıcalık sağlayabiliyoruz. Ben bunu sizlere anlatmayacağım. Yani ben de yatırım yapmayı düşünmüyorum. Ama şimdi NotPixel'de şöyle bir şey olacak muhtemelen. Kapitallerden yatırım almadığı gibi de airdrop'a katılan kişilerden de ufak bir miktar gelir elde etmek için, ufak bir miktar yatırım elde etmek için buradaki Telegram Stars özelliklerini de kullanarak kendisine bir yatırım fonu toplayacak ve bu yatırım fonunda yatırım yapan kişilere daha fazla verebilecek.
Ondan dolayı arkadaşlar ben bu konu hakkında yorum yapmıyorum. Sizler yatırım yaparsınız yapmazsınız, sizlere kalmış bir şey. Ama ben sizlere yatırımsız şeklinde anlatmaya çalışıyorum. Gelelim şimdi puan kısmına. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar herhangi bir tane kutucuğa tıkladım. Yukarıda 992 puanım var. Paint'e basıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi artı 4 puan arttı. Şimdi yukarıdaki puan ne işe yarıyor? Aslında bizim para alacağımız özellik burada başlıyor arkadaşlar. Şimdi Notcoin'de tıklama başına puan alıyorduk. Onlarda örnek veriyorum 1 milyon adete 1K verdi. Burada da yine benzer şekil olabilir. Burada puanlar biraz daha az artıyor. Muhtemelen arzı da yine milyarlarda bir arz olacak. Trilyonlara falan çıkmayacak. Buraya tıkladığımız zaman da arkadaşlar burada bizlere çeşitli görevler veriyor. Örnek veriyorum şu kadar referans davet et. Örnek veriyorum NotPixel kanalını takip et veyahut da şu şekilde boostla. Telegram Premium ol. Yine aynı şekilde şu lige adlı tarzında görevler var. Bu görevleri yaparak kazanabiliyoruz. Burada da claim sekmesi var arkadaşlar. Burada da sürekli olarak farm yapıyor. Bu farmda da arkadaşlar bir dakikada bir claim etme hakkımız oluyor. Burada herhangi bir miktardayken claim edip buradan tekrar puanımızı arttırabiliriz. Buradan boost sekmesi var arkadaşlar. Boost sekmesine bastığımız zaman da Paint Reward var. Yani bu da ne arkadaşlar? Şimdi örnek veriyorum, bir bastığımız zaman da bizler boyama yaptığımız zaman 1 puan alıyorsak bunun levelini arttıkça 2 puan alacağız, 3 puan alacağız. Bu şekilde ilerliyor. Şimdi bizim belirli bir süre içerisinde enerji limitimiz maksimuma kadar gidiyor. Bu recharging speed'i arttırdıkça da oradaki hızımız daha da çok artıyor. Örnek veriyorum 1 dakikada 10 enerji oluyorsa artık 30 saniyede 10 enerji olacak. Bu şekilde enerji yükleme limitimizi hızlandırabiliyoruz. Alt tarafta da enerji limit, yani isminden anlaşılmış olduğu gibi geriye baktığımız zaman da burada paint kısmında mesela benim enerjim full olduğu zaman burada 10 enerjim oluyor. Bunun enerjisini arttırdıkça da 11, 12, 13 olarak devam edecek. Oyun yeni başladığından dolayı şu anda maksimum level 7. İlerleyen günlerde onun seviyesi de artacak. Fakat şu anda sizler buradaki puanları kasıp buradan bu sekmesindeki güçlendirmeleri maksimuma getirmeye çalışın. Ondan sonra da her boş bulduğunuz vakitte de arkadaşlar buraları sürekli olarak boyayın ve burada puanlarınızı kazanın. Her piksele bir tane yapabilirsiniz veyahut da bazı arkadaşlarımız şöyle random olarak basıyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Oyun şu an çok gizemli olduğundan dolayı arkadaşlar sizlere kesin net bir şey söyleyemiyorum. Fakat şu ana kadar anlattığım opsiyonların hepsini deneyebilirsiniz. Çeşitli simgeler var. Mesela şu Toncoin'in simgesinin olduğu bölgeyi kesinlikle boyama yapın. Şu sol tarafı sağ tarafı boyama yapın. Bir de şu sol iki tarafta sizlere verilen kutucuktaki şu kısma basın. Bu kısımda arkadaşlar yine event olarak bir etkinlik göstermiş. Burada boyama yapın. Yine Toncoin'in olduğu yerde boyama yapın. Burada her bölgede çeşitli boyamalar yapmaya çalışın. Zaten önümüzde yaklaşık olarak 2-2,5 aylık bir süre zarfı var. Bu 2,5 aylık süre zarfında çok güzel puanlar elde edebiliriz buradan. Eğer ki yakın arkadaşlarınızla davet etmek istiyorsanız arkadaşlar her davet ettiğiniz arkadaş başına toplamda 8 PX point kazanıyorsunuz, yani burası.
Eğer ki arkadaşınız Telegram Premium kullanıcısıysa 64 PX token kazanıyorsunuz. Bunları da ilerleyen günlerde yine aynı şekilde airdrop'ta token'a dönüştürebiliyoruz. Arkadaşlar NotPixel ile alakalı anlatmam gereken bunlardı. Umarım Notcoin'de olduğu gibi bunda da çok güzel kazançlar elde edebiliriz. Ve Hamster Kombat gibi çöp airdropların yanı sıra böyle kaliteli projelerde az da olsun yüzümüzü güldürebiliriz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu ve buna benzer içeriklerden en erken şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.